Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kısa sürelik korku videolarına bakacağız. Çok uzun izlemezsiniz diye ben hep kısa videolar çekiyorum. Bir de şöyle bir şey de var. Uzun videolar, çok uzun sürelik videolar çekemiyorum. Yok böyle şeyler diye adlı ikinci animasyonumuza başlıyoruz. Evet, ilk önce Lorman. Yani galiba Lorman değil, bir dakika. Bir adam görüyoruz burada. Burada bir garip bir şey var. Paralar geldi birden. Orada kırmızı noktaya dokunduğunda para geliyor. O küçük noktaya dokunuyor, para geliyor. Büyük noktaya dokunuyor, para gidiyor. Adam delirdi. Çok garip. Şu an saklandı oraya. Artık ona basmaya korkuyor. Bastım oldu. Hiç korkunç değildi. Bu biraz daha korkunç olabilir belki. Bu da o şeyden. Aa, bu 5 dakika güzel. O hiç korkunç değildi bir kere o animasyon. Sadece böyle kırmızı noktalar çıkıyordu. Basıyordu, basıyordu, birine para geliyordu. Birine basıyordu, gidiyordu. Birine de basıyordu, saç ve bıyık geliyordu. Çok ilginç. Yani bir de buna korku videosu diyorlarsa Ben şaş yani. Kısacası bu videonun anlamı yoktu. Bir de buna bakalım. Burada tatlı bir kızımız var. Korku rüyası görüyor galiba. Uyandı. Bu kızın fark ettiyseniz göz bebeği ki yok olmuş. Yok oldu mu yoksa yok mu hiçbir fikrim yok. Ama kesinlikle korkuysa yok oldu. Kıracak, kıracak, kıracak. Biraz korkunça benziyor. İzliyoruz. Arkadaşlar alta bekliyorum. Hangi korku oyunumu oynamamı isterseniz. Aralarından birini seçeceğim ve onu oynayacağım arkadaşlar. Sizin yorumlarınızı oynayamazsam bu demek oluyor ki onu tabletime indiremiyorum. Ben sizin normalde dediğiniz her şeyi iyi oynarım da gerçi ama bazı korku oyunlarını indiremiyorum. Mesela FNAF 5 biliyorsunuz böyle yüzü açılan karakterler var. İzliyoruz. Bir şey oluyor. Garip bir canavar geldi. Hiç korkunç değil.
Ne oldu? 7. Bir dakika kaldı animasyonumuza. Çok garip bir şey oluyor canavara. 6,5 saat. Gözleri biraz kadınımız geri geldi. Hayatımda gördüğüm en garip korku animasyonuydu bu. Bir dakika. Arkadaşlar, benim demem gereken bir şey. Böyle tür korku animasyonları falan izlemeyin arkadaşlar. Korkunç diyor insanlar ama bakıyorsunuz ki sonradan izlediğinizde korkunçluk yok. Sadece bir canavar kızı yiyor ve bu bir rüya, yemiyor normalde. Oyuncu sizsiniz. Bir dakika, bunu izledik. En garip ve hiç korkmayan animasyon. Dur, oyuncu sizsiniz.
Merhaba. Bugüne kadar birçok videomu izlemişsindir.
Kartilkisi kork.
Veya belki bu izlediğin ilk videomdur. Yine de bu videoyu açtıysan ve şu an bunu izliyorsan demek ki önemli bir soruyla karşı karşıyasın.
İlk yüz videosunu izliyorum. Kar tilkisi.
Bu videodan bir kere bile öldüm yazısıyla karşılaşmadan hayatta kalarak çıkabilirsin. Bunun için bana güvenmen gerekecek. Küçükken korktuğumuz zaman yaratıklardan kaçmak ve saklanmak için gözlerimizi kapatırdık. Bu videoda da aynı mantığı kullanarak hayatta kalacağız. Bana güvenmeni ve söylediklerimi aynen yapmanı istiyorum. Ben sana tehlikenin nereden geldiğini söyleyeceğim. Sen de onlara bakmayacaksın. Sakın Onlarla göz göze gelme. Şimdi bir odanın içindesin. Yatağında oturuyorsun. Fakat emin ol, bu oda düşündüğünden çok daha korkutucu. Hemen arkanı dön, sakın televizyona bakma. İlk tehlikeyi atlattıysak öyle kal. Sakın arkanı dönme. Çok iyi gidiyorsun. Ama arkandalar. Tek yapman gereken bana güvenmek. Şimdi tekrardan etrafına bakabilirsin. Sanırım gittiler. Bu videoyu hazırlarken ben bütün odayı görebildiğim için olabildiğince seni yaratıklardan ve korkunç görüntülerden uzak tutmaya çalışacağım. Ama şunu bil ki şu an ben de tırsıyorum. Gerçekten bu videoyu hazırlarken epey heyecan yaptım ve umarım birlikte bu odadan sağ bir şekilde çıkabiliriz. Şimdi lütfen korkunç seslere aldırış etme. Onlar seni daha çok korkutmaya çalışacaklar ama ben sana yardım edeceğim. Ben senin yanındayım. Şimdi istersen biraz etrafına bak. Korkunç silüetler ve gölgeler görebilirsin ama merak etme. Onlar sana zarar veremezler. Ne zaman ki korkunç bir şey olursa veya onlar sana zarar vermek isterlerse ben seni uyaracağım. Merak etme, bu sadece bir gök gürültüsüydü. Dışarıda korkunç bir hava var. Nasılsın, iyi misin bu arada? Sakin olmaya çalış. Buradan sağ çıkmak istiyorsan sakin olmak gerçekten yardımcı olacak. Sakın pencereye bakma. Dolaba dön, dolaba dön. Hemen dolaba dön. Döndün mü? Sakın pencereye bakma. Sanırım kurtardık. Kurtardık mı? Ne durumdayız? Bakma pencereye. Biraz ışıklar gidebilir bir süre. Ekranı çevirme. Çok iyi gidiyorsun. Sanırım yine onları atlattık. Korkma, merak etme. Az kaldı, bitiyor.
2 dakikası kalmış.
Aslında bu oyunu ve bu video formatını ben icat ettim ama şu an kendi icat ettiğim formattan korkuyorum. Ama ben başaracağım. Seninle birlikte bunu başaracağız ve buradan sağ çıkacağız. Sakin misin hala? Ne durumdasın? Umarım iyisindir. Biraz etrafına bakabilirsin, ekranı çevirebilirsin. Sağına soluna bak, yukarı aşağı bak. Henüz bir problem yok gibi görünüyor. Ben seni uyaracağım ama dikkat et, son dakikada da söyleyebilirim. Çünkü benim de bazen son dakikaya kadar nereden ne çıkacağı konusunda pek bir haberim olmuyor. Belki fark etmişsindir. Heyecanlandıkça benim konuşmam hızlanıyor. Umarım seni de daha çok heyecanlandırmıyorumdur böyle.
Arkadaşlar yanlışlıkla başka bir şey açtım. Ama neyse, bugünlük benden bu kadardı arkadaşlar. Kendiniz kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.